İyi bir baba mıyım? Çocuğumla ne kadar ilgilenmeliyim? Yaramazlık yaptığında nasıl davranmalıyım? Eşimle sorunlarımızı hiç yansıtmadım. Bu doğru mu? Öfkelendiğimde yıkıcı oluyorum. Nasıl tamir ederim? Herkese merhaba. Bu videoda iyi bir baba olmak konusunu şiddetsizlik odağında konuşacağız. Çünkü bildiğiniz gibi şiddet pek çok yerde erkeklikle eşleşiyor. Aslında bunun cinsiyetle hiçbir ilgisi yok. Ama şiddet sahip olduğun gücü nasıl kullandığınla ilgili. Yani fiziksel olarak güçlü olan, toplumca daha güçlü algılanan kişinin elinde bir seçenek şiddet. Tam da bu yüzden babaların şiddet karşısındaki tutumu çok çok önemli. Şiddet sadece fiziksel değil, sözle de mesela küfür ya da hakaretle de şiddet uygulanabilir. Sürekli baskıcı, yargılayıcı olarak da, suçlayıcı olarak da psikolojik şiddet uygulanabilir. Örneğin hatayı asla kendinde değil, karşıda bulmak tamamen bir psikolojik şiddettir. Diğer insanın kendini ifade etmesine, onu anlamaya yer bırakmaz. Peki baba hem kendi tutumlarındaki şiddetsizliği hem de bu tavrı ailesine yansıtmayı nasıl başarabilir? Öncelikle tek başına yapılabilecek bir şey değil bu. Ama her birimiz elbette önce kendimizden sorumluyuz. Dolayısıyla babalar da en önce kendilerinden sorumlu. Şiddetsizlik için babaların kendilerini sorgulayabileceği 3 tane başlık söyleyeceğim. Eşle ilişki, çocukla ilişki, öfkeyi ifade tarzı. Eşle ilişki için sevgi dili çok önemli. Aileler sevgi ve saygı temeliyle kurulduğuna göre eşler arasındaki sevgi ve saygı çocuklara yansımalı. Birbirine teşekkür etmek bazen en basit şeyler için, en basit hatalar için özür dileyebilmek mesela. Sevgiyi ifade etmekten kaçınmamak, sözlerle, bakışlarla, davranışlarla bunların bir parçası. Bazen sadece eşlerin kendilerince vakit geçirmesi gerekir. Buna zaman yok, para yok denebilir ama mevcut şartlarda birlikte keyifle yapacak şeyler mutlaka bulunur. Hiçbir aile mükemmel değil. Zaten böyle bir şey de yok. Aileleri gerçek bir aile yapan çatışmalarını çözme biçimleri. Sorunu örtmek değil, üstünü kapatmak değil, açıkça konuşmak mesela. Sorunu iyice anlama cesaretini göstermek gerekir. Buysa bir sorunu önce ben bu sorunu yaratmak veya büyütmek için ne yaptım diye sorma cesaretiyle mümkün. Önce ben. Evet, hata yaptım diyebilmek bir onurdur. Hata gördüğümüz yanını öteki kişinin söylemek daha sonra artık gelebilir. Sonra onun kendisini sakince açıklamasını beklemek ve istemek bunu ve anlamaya çalışmak. Bu öyle kolay değil. Zaman, ısrar, çaba ister. Peki çocukla ilişki. Kontrol eden, yöneten, sürekli kurallar koyan, cezalar veren, tamamen serbest bırakıp karışmayan bir baba çocuğuyla sağlıklı ilişki kurmuyor demektir. Hayatı çocukla paylaşmak gerekir.
Onunla oyun oynamak, yaptığınız işte size yardım etmesini sağlamak, onunla sohbet etmek, anlattığı şeyleri saçma bulmadan dinlemek çok önemli. Eğer onu dinleyen bir babaysanız, şimdi yorgunum, sonra konuşsak olur mu dediğinizde anlayış bekleyebilirsiniz. Yaşadığı sorunları çözmesi için onunla birlikte şiddetsiz yöntemler bulmaya çalışın. Mesela arkadaşı sürekli kalemlerini alıp alıp kaçıyor diyelim. Çocuğunuza bir tane vur bak bakayım yapıyor mu diye konuşursanız olmaz. Umursamamasını, öfkesini ifade etmesini, çözemediğinde öğretmeninden yardım almasını konuşabilirsiniz. Kendi sorunlarınızı çözme tarzınızla örnek olmak çok önemli tabii ki. Bazen çözümü engelleyen hatalar da yapabildiğinizi, hatta bunlara örnekler de vererek açıklayabilirsiniz. Ama kendinizi değiştirmeye çalıştığınızı anlatabilirsiniz. Oğlunuzu ve kızınızı eşit yetiştirin. Çocuklarınıza kurallar, katı kurallar koymak değil, onlarla birlikte bir takım sınırları belirlemek çok önemli. Bunlar hem kız hem oğlan çocuklar için önemli tabii ki. Yani çocuklar sizden eşitliği öğrensin. Erkek işi, kadın işi diye bir şey olmadığını anlatın. Mesela trafikte hatalı park yapan birinden kesin kadındır diye bahsetmeyin. Kızların maviyi, oğlanların pembeyi sevebileceğini anlatın. Kızınızla futbol oynayın, oğlunuzla ip atlayın. Küfür etmeyin. Daha detaylısı için, yani bu cinsiyet eşitliği ve çocuklara da bu yönde davranabilmek için video ve açıklamaya linkini koyduğum Evde Cinsiyet Eşitliğini Sağlamak videosuna bakabilirsiniz. Öfkeyi ifade tarzı demiştik üçüncü. Öfkeyle kalkan zararla oturmak zorunda değil. Öfke diğer tüm duygular gibi doğaldır, güzeldir. Öfke iyi bir duygudur. Öfke mutlaka sözle, fizikle, saldırıya dönüşmez. Üzerinizdeki yükü, bazen zorlandığınızı, çaresiz kaldığınızı, yorulduğunuzu, bunaldığınızı, daraldığınızı ve öfkenizi yakınlarınızla paylaşın. Onlardan destek isteyin. Çünkü biriken duygular tıpkı çok şişmiş bir balondur. Patlar, yıkar, zarar verir. Şimdi burada ben çok şişmiş bir balona iğne batırarak onu fosaltma, patlatmayı göstermek isterdim <laughs> görsel olarak. Bunu hayal edin. Bir balon patlar iğne batırınca veya ağzını bıraktığınızda komik bir şekilde döner döner düşer. Görsel olarak göstermekle ilgili, böyle bunu videoya eklemekle ilgili bir marifetim <laughs> yok maalesef. Öfkeyi ifade etmek de bunun gibidir. Biriktirmeden bütün duygularımızı açıkça konuşabilmeliyiz. Şiddetsizlik adına atılacak her adım, en küçük bir adım kıymetlidir. Şimdilik hoşça kalın.